E, ama şimdi şu fenomenler dosyasını biraz size anlatmak istiyorum. Çünkü e, aynı Arman'ın anlattığı gibi mesele sadece işte link kaydır, kıyafet giydin, atla fotoğraf çektirdin falan değil. Çok daha başka bir yapıdan aslına bakarsanız bahsediyoruz ve bu yapının ucu nerelere dayanacak, nasıl noktalara genişleyecek bir türlü e, anlayamıyoruz. Çünkü çok acayip tipler her gün yine radarımıza giriyor. Şimdi Dilan Polat, Engin Polat dosyasını baştan başlayayım. Arada çünkü şey olmuştu. <laughs> Malumunuz <laughs> kameranın bataryası bitti. Var mı böyle bir influencerlık? <laughs> Kafama <laughs> Euro e, bigudi olarak kullanamadığım için yani batarya bitti. İnanılır gibi değil. Neyse. Şimdi Engin Polat, Dilan Polat iki ayrı cezaevindeler artık. on altı şüpheli tutuklanarak yargılanıyor. İki ayrı dosyadan yargılanıyorlar. Birincisi işte e, suç işlemek için e, örgüt oluşturmak, vergi muafiyeti ve galiba ucu yasa dışı bahise kadar gidecek çeşitli suç isnatları. İkincisi de Banu Parlak isimli şarkıcı ve aynı zamanda bir güzellik kliniği olan bir başka isme ve onun salonuna yönelik gerçekleştirdikleri saldırı. Bu saldırının azmettiricisinin Engin Polat'ın babası Sezgin Polat olduğu anlaşıldı, ortaya çıktı. E, ve bu kapsamda da e, bu kapsamda da iki ayrı dosya açıldı. E, o dosyada yürüyor şu anda. Yani Banu Parlak'a yönelik saldırıyı azmettirdikleri, tasarladıkları, nereden biliyor savcı bunu? H T S kayıtlarına, yani cep telefonu görüşme kayıtlarına bakmış ve burada Sezgin Polat'ın bu kişilere direktifler verdiği bir arabanın içinden ortaya çıkmış. Dolayısıyla bu konuda da e, tutuklu bir şekilde yargı süreçleri devam ediyor. Kadınlar ve erkekler zaten ayrı koğuşlardaydı. Ayrı cezaevlerine gönderildiler. E, Engin Polat ve Dilan Polat artık aynı cezaevinde kalmıyorlar ve e, on dört şüphelinin tutuklu bulunduğu bu e, soruşturma kapsamında sekiz tutuklu da yine farklı farklı cezaevlerine nakledildi. Banu Parlak kendisine yönelik saldırının azmettiricisinin Sezgin Polat e, olduğunu zaten biliyordu ve bunu da iddia etmişti, söylemişti. E, bu konuyla da ilgili bir dosyanın açılması ve bu konuda da tutuklu yargılama kararının çıkmasına sevinmişti. Dün Instagram storiesinde göbek attığı bir fotoğraf paylaşmıştı. Bugün de bir yayına katıldı Banu Hanım ve Engin Polat ve Dilan Polat'la ilgili bazı farklı iddialar gündeme getirdi. Banu Hanım, Engin Polat'ın eşi Dilan Polat'la bir dönem çok yakın arkadaşmış gerçekten de. Ve tıpkı Nezdemir gibi bir dönem ortaklıkları da varmış. Ve bu ortaklık yaptıkları dönemde dönemde Dilan Polat'ın Engin Polat'tan dayak yediğiyle ilgili bazı izlenimler edinmiş. Bugün katıldığı yayında bunu anlattı. Dedi ki e, Dilan Polat haftalar önceki tartışmalarda e, Dilan Polat'ın yaptığı bu bir takım hal ve hareketleri, çektiği videoları filan gündeme getiriyor. Diyor ki bu hareketleri siz normal insanın yapacağı hareketler olarak görüyor musunuz? E, bu hareketlerden sonra beni arıyor. Sonra akşam Banu yapma etme ne olur sözleriyle benimle konuşuyor. E, Dilan Polat'ın ilaçlarını kullanmayı bıraktığını, hatta laf arasında Engin Polat'ın ona şiddet uyguladığını da söylüyor.
Olabilir, mümkün çünkü bu işin içinde madde var belli ki, bir takım ruhsal sıkıntılar olabilir, bipolar rapor olduğu söyleniyor, e, Dilan Polat'ın. Bunların hepsi gerçekten de mümkün gözüküyor. E, böyle bir iklimde şiddet varsa buna da pek şaşırmayız. Şimdi